Tekrardan savaşmaya devam edeceğiz. Hard bir satın alım yaptık biliyorsun, hard satın alımlar <laughs> iyidir değerli arkadaşlarım. Özellikle yakın zamanda güzel kazançlar sağladığımız doğru. Yine güzel başladık gibi Gates of Olympus oyunu tarafında. <laughs> Çarpan güzel. Öttür oğlum, öttür öttür öttür. Kendine gel dedem, kudurma. Kudurma bu yaştan sonra. Hızlı başladık, hard başladık, hard bir satın alım yaptık. Umarım aradığımızı buluruz değerli arkadaşlarım. Heyecan dorukta her zaman olduğu gibi önerdiğim, oynadığım kaliteli ve güvenilir sitelere de yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız değerli arkadaşlarım. Ha oldu bir sorun yaşadınız, her daim yanınızdayım. Şuraya bir çarpan gelmezse tuttiko yalnız, ben size söyleyeyim. Şuraya bir çarpan gelmezse <laughs> dayanamaz cazibeme. Yarıldı. <laughs> Mega. Bam bam. Congo Congo sever misiniz? Devam önemli değerli arkadaşlarım. Sıkıntı devam ediyor derken <laughs> öttüreceğiz, öttüreceğiz. O iş bizde. Öttürme işi bizde. <laughs> Yapıştır, biraz daha kurtardık. Ne kurtardık? 12 250 daha kurtardık. 100x'e yakınız değerli arkadaşlarım. Tabii ki devamında viteste düşeceğiz. Böyle nereye kadar yapıştır? Ana! <laughs> Yanıyorum. <laughs> Yağlama ekibi. Yağlama ekibi vurun enseye hortumu. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Çatladı tot işte el dostlar. Diyorum diyorum diyorum, alıştık alışmış kudurmuş tane iki tane mor. <laughs> Mor da geldi. Mor mor mor. <laughs> Yağlayın değerli dostlar. <laughs> Vurun enseye hortumu, kafaya kaldırmasın. Kafayı kaldırırsa delleniyor. <laughs> Oh ne 200'ü ne 300, 4x'e doğru gidiyoruz. Çok güzel çarpanımız var. Belki son dakika Congos daha gelir. Çok ödemeyi sevmez buralarda ama bir de edelim bakalım. Muazzam, fantastik oldu değerli arkadaşlarım. Şöyle vitesimizi düşelim. Rahat rahat belki bakarsın şöyle bir rekor kazanç falan filan bir şey yakalarız. Max win yakalayabiliriz. 2000 3000x yakalayabiliriz. Var bunlar. En popüler, en çılgın, en çok kazanılan slot oyunlarından biri olan Gates of Olympus oyunu yakın zamanda aramızda çok iyi. Gördüğünüz gibi kapattım gözleri. Hard bir satın alım yaptım. Yani miktar değil sadece buradaki önemli faktör değerli arkadaşlarım. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Atıyorum 10 bin liranız var. 10 bin lirayla direkt satın alım yaptığınız anda risklidir yani bütün kasayı bastığınız zaman zaman saçma sapan rakamlarla gönderebiliyor. Bilginiz olsun, yine dikkatli olmakta fayda var. 50 binlik satın alım zaten çok büyük bir risk. <laughs> Ama ne kadar risk o kadar köfte olduğu zamanlarda oluyor. Gördüğünüz gibi devamında şöyle merdiven yapalım dedik. Vites düştük. Ne kadar saçma sapan ilerliyor. Hala çarpanımız bile yok değerli arkadaşlarım, olsun. <laughs> Biz congomuzu yaptık. <laughs> Biz congomuzu yaptık. Taze bitirdik. <laughs> Sever misiniz taze congo? <laughs> Bayılırım. Hadi bir de nav nav yapak dedim. Biraz yolluk at, böyle saçma sapan gönderme. <laughs> Yağlayak şunu. <laughs> Yağlama ekibi vurun enseye. Arkadayız. Cıf cıf tırmanıyoruz enseden değerli arkadaşlarım. Şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmından da önerdiğim, oynadığım kaliteli ve güvenilir sitelere ulaşabilirsiniz. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Herhangi bir sorun da yaşamazsınız. Yaşarsanız da Telegram kanalıma bekliyorum. Güzel de bir ailemiz var. Her halükarda Telegram kanalıma bekliyorum. Allah'tan vitesi düştük. Gördüğünüz gibi değerli arkadaşlarım. Saçma sapan az önceki 50 binlik satın alımda böyle bizi gönderebilirdi. Direkt tuttuk olabilirdik. Yani 5-6 bin liramız kalabilirdi. Bundan bahsediyorum. Bunu kastediyorum. <laughs> Haydi neyse. Önümüzdeki maçlara bakalım biz. Biz Congo'muza bakalım. Bize ne? <laughs> Congolamışız. Bize ne değerli dostlar? <laughs> Sever misiniz?
Kız! Ayşo! <laughs> Yandı buralar. Devamlı göster. Ama sabah koymayı sevmiyorum. Hazır yakalamışken çözeceğiz bu işleri arkadaşlarım. Her zaman söylediğim gibi hakkını vermekte fayda var. Zaman zaman 1 lira kazanamıyoruz. Yakalamışken elinden geldiği kadarıyla kovalayacağım. Tabii ki muazzam muhteşem bir kazancımız var. Şu an bile 100 bin lira bir kazancımız var. O yüzden şöyle yavaş yavaş acele etmeden böyle yavaş merdiven merdiven şeklinde. Buraya bir çarpan atayım iyi olurmuş. Bir daha değdireyim şöyle. Oho, kudurdu. Kuduruyor. <laughs> Hadi cuppa yapak. <laughs> Hadi Cenabettin. Yine çok güzel çarpan var yalnız değerli arkadaşlarım. Buralar yanabilir, vaziyetleri bozmayın. Birer tane like'larınızı bekliyorum. Haydi birer tane like atalım, yansın buralar. <laughs> Muazzam, fantastik bir şekilde ilerliyoruz. Dediğim gibi popüler çılgın oyunlardan biri. Üzülecek şekilde bu oyunları oynamıyoruz. Her zaman böyle şıkır şıkır olmuyor. Az önce gördüğünüz ikinci satın alımımızda saçma sapan bir rakamla bizi gönderdi değerli arkadaşlarım. Tekrardan altını çizerek söylemek istiyorum. Devamı da çok iyi gelmiyor gibi şöyle. Güzelim 25 çarpan var kenarda ama gidiyor gibi lahmacun fırını. Buraya 2 çarpan gelirse derdimiz tasamız kalmaz. Şu anki satın alım için konuşmak gerekirse durum ayaklandım. Öttür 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 dedem, dayanamıyorum dedem. <laughs> Yapacağın işi seveyim. Neyse. Başlangıçta güzel başladık ya. Ama bunu nötrlüyor zaten, problem yok değerli arkadaşlar. Ama tabii ki boş boşuna para kaybetmek istemem yani. Böyle bir şeyler bıraktık değil mi? 7000 lira da buraya bıraktık. Devam devam. <laughs> Yeriz burada bir 50 bin en kötü. En kötü bir 50 bin yeriz ama bir yerleştirirsek, bir devamı gelirse böyle rekor kazanç da sağlayabiliriz değerli arkadaşlarım. Şu an bile rekor kazanç kıvamında ilerliyoruz. Niye böyle bozuldu birdenbire onu anlamış değilim. Demek ki başlangıçta böyle saçma sapan başlasaydık hayatta dönemeyecekmişiz değerli arkadaşlarım. Olsun. <laughs> Hadi yağlayak artık. Yağ nerede? Getirin ya. Mazlumu getirin bana. Hayda. Gerçekten delirdin ya. At kupanı. Olur iki tane kupa biraz çarpan. Vallahi çok saçmalıyor değerli dostlarım ama şükür ki güzel başladık diyorum artık. <laughs> İyice kafa yedi çünkü. İki tane kupa gelmedi mi buraya? Kırmızı kupa. <laughs> Sever misiniz? <laughs> Doldur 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 oğlum, ne yaptın ya? Olsun, biraz bir şeyler kurtardık. 5000 gayme kurtardık. 3 spinimiz var. Biraz daha verse iyi olur değerli arkadaşlarım ama pek oralı değil gibi sanki, değil mi? Bir 10.000 de burada bıraktık. Vallahi 20-30 bin lira geri bıraktık. Bir daha deneyelim bakalım. Son birkaç satın alım daha yapalım. Şöyle merdiven şeklinde. Olmadı şöyle 70, 80, 90 bir şeyler ödüllendirelim kendimizi. Şöyle güne güzel başlayalım değerli arkadaşlarım. <laughs> Heyecan doruk her zaman olduğu gibi. Bozmuyoruz vaziyetleri. Karışabilir buralar. Gaz! Ayşo! Ulan çok, çok hızlı mı kırdık table'ın bacağını? Ondan böyle davranıyorsun. Ne yapıyorsun sen İbrahim? Aynen şöyle 5 çarpan falan. Biraz falsolu gel bakayım. Olur.
Turkuaz kupa. Oh oh oh, suyundan. Suyundan suyundan. <laughs> Doldurur. Doldurur, acımaz, köşe kuru. Köşeye yağlayın şu köşe. <laughs> Sol köşe, sol sol sol. <laughs> Sol çapraz, verin odunu. <laughs> Yanıyor buralar değerli dostlar. Yine başlıyoruz. Şöyle bir 200x ile tekrardan, şöyle tekrardan sil baştan az önce kâra ulaştığımız noktaya uçarız uçarız geliyoruz. <laughs> Cöf cöf. <laughs> Geliyorum. Aynen öyle. Var mı başka bir şey? Daha ne olsun ya. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Sabah koyamam. Zori. <laughs> Devam devam devam. Kudurdu kudurdu yine. Buldu yolunu. Yolunu buldu değerli arkadaşlarım. Hiç merak etmeyin. Ya sabaha koymayız. O iş bizde. Şöyle 200-250 bin liraya doğru da yürüyor olabiliriz. Tam gaz devam değerli arkadaşlarım. Burada saçmalasaydı belki bırakma tarafını düşünmeye başlayacaktım ama burada biraz düzelttiği için kendini biraz daha kovalayabiliriz diye düşünüyorum. Neler düşünüyorsunuz değerli yorumlarınızı bekliyorum. Like'larınızı bekliyorum. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz değerli arkadaşlarım. Yine çok güzel çarpan var kenarımızda. Biraz daha öttürsek güzel olmaz mı? Olur olur, biliyorum, farkındayım. Sarı geldi mi geldi. Sarı sarı kimin sarısı? Kimin yari? <laughs> Haydi çarpan. Ah seni ben ya. Gitti güzelim çarpan. Olsun, tekrardan 150 bin lirayı bulduk. Bir tane daha deneyelim bakalım değerli arkadaşlar. 100 bin lira tertemiz şu an. <laughs> Kılçıksız. <laughs> Ekmek düşmanı seni. Sabaha koyar mıyım ben seni? Burada bir 200-300x falan daha alırsak muazzam olur değerli arkadaşlarım. Kaçmalarsa da bırakırız ya. Hastalanmazsam tabii, biliyorsunuz zaman zaman böyle bir hastalık falan filan bir şeyler bulaşıyor. Ama şu an hastalanacak bir durum yok. Gayet böyle temiz, güzel bir kazancımız var. Çok hastalanacak bir şey yok ama bir görelim yine, peşin konuşmayayım. Bir gidişatı bir görelim değerli arkadaşlarım. Güzel ekrana benziyor burası. Yürür mü? Congo gelir mi Congo? Çarpan at artık ama. Tam zamanı. Ah, atacağın çarpanı seveyim ya. Kupa da kupa nereden çıktı? Kum saatte geldi. Haydi ama. Yağlayın şunu, kendine gelsin değerli dostlarım. Yapacağın çarpanı. Çarpanı seveyim diyeyim. Haydi. Çarpanı okşayayım. <laughs> Tüllük seni. Son 5. Tur da kötü oldu değerli arkadaşlar. Hala canım bırakmak istemiyor yalnız. Bir şeyler sıkışmış olabilir mi kısmını düşünmüyor da değilim. Ama çok saçma sapan gönderdi bu tur bize. Direkt 14 bin lira geri verdik. Ama bir tane daha şöyle hard bir satın alım yapacağım. İçimizde kalmasın. Bu da son olsun değerli arkadaşlarım. Hatta merdiven basamağına bir tur atladım böyle. <laughs> Hani böyle koşarken atlarız ya. <laughs> Haydi oğlum. Böyle sağdan soldan dedem kudurdum bak yine. Bağlayacağım bak. Yaşına bakmayacağım.
Vallahi bıraksak olurmuş ya. Tut artık bir çarpan. Sonunda ya. Oyun bitti ki çarpan daha yeni geldi. Bundan sonra bir satın alım yapmıyorum değerli arkadaşlarım. Güzel başlangıcın devamını getiremedik. Biraz da kardan geri vermiş olduk. Canımız sağ olsun ya da muazzam bir kazancımız var. Kaymağını aldık üzerinden sayılır. Tam istediğimiz gibi olmasa da güzel bir kaymağını aldık üzerinden. Özellikle şu son iki tur kadar.